Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Attack On Titan Wings of Freedom oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu çekebilmemin sebebi e, şu an laptoptayım arkadaşlar ve görüntümü görebilirsiniz ve sesim çok fazla olduğuna eminim. İlk defa böyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Çünkü görüntüm var, sesim fazla, bir de mis gibi bir oyun oynayacağım arkadaşlar. E, bu laptopu bazen pazar günleri ele geçebilir, ele elime alabiliyorum. E, tatilde belki bundan çok fazla gelebilir, tam bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi e, ben bu oyunu birkaç kere oynadım ve Game e, Pad mi, Game Mouse, Game Pad gibi bir şey deniyor. Tam bilmiyorum ismini arkadaşlar. İlk başta e, Expedition mod oynayacağız. Dur hemen şöyle tıklayayım ha. Şöyle Expedition moda girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Levi yedi level. Çünkü Levi'yi ben çok severdim. Şöyle göstereyim. Eren beş level. Bu Eren Titan'a dönüşebildiği için bunu kullanabilirsiniz. Yani ben kullanmam Eren'i açıkçası. Mikasa'yı da belki kullanabilirim. Armin zaten akıllı ama gücü yok. Jean duyduğuma göre Hajime Isayama'nın en sevdiği karaktermiş. Jean. Ee, Connie. Connie ile hiç oynamamışız ha. Bunlar böyle işte. Erwin var bir de. Erwin de manyak ha. Bir de Hanji var ya. Bu çok güzel ya. Yani güzel derken hoşuma gidiyor. Neyse, Levi ile hemen oyuna girelim arkadaşlar. Expedition, Expedition, Expedition herhalde. Ya neyse artık ismi neyse. Expedition mod oynayacağız arkadaşlar. İlk başta en zor mod herhalde bu. Tam bilmiyorum ama en zor mod herhalde. Şöyle gidelim. Hemen şununla. Lan bu değil. Expedition mod. Yok bu değil lan. Hah, aa, bu, bunu oynayacağım. yüzde sıfır yaptım arkadaşlar. Daha hiç oynamadım bu bölümünü. Hemen belki storiesini de çekebilirim. Tam bilmiyorum. Hemen bir gidelim. İngilizcem olmadığı için okuyamıyorum. Public available information. Bunu bile okuyamıyorum ya. O derece ya. Valsina, Valros, Valmaria. Onları okuyabiliyorum. Neyse hemen aha başladık. Şuradan şu adamın ismini unuttum ya. Aa şu Krista.
ここで巨人どもを 食い止め。
Şuradaki adamı tanımıyorum.
いいね。はい、私も全力を尽くします。
Şöyle ilerleyelim. Beni koruyun siz. Savaşmanız. Aa yanlış yere gidiyormuşum.
私が前に出る。続け。
Görmedim lan.
Ben şöyle. Geç şuradan. Geç işte.
救援要請無視はできねえ。
Oğlum geçsene. Üf, geçmezsen geçme. Şöyle de geçelim ben. Şöyle döneceğiz mi oradan? Atım neredesin? Gel buraya. Neredesin ulan? Gel buraya, gidiyoruz. Atla gitsem daha mantıklı. Böyle atla basalım. İlerle. Ah ah ah. Görmedim lan adamı. Tamam, ilk devimizi burada şöyle öldürelim.
おとなしくしてろ。
Evet, çok güzel bir vuruş. Çok da güzel değil ama vurduk işte vurduğumuz kadar. Aa, burada bir tane daha varmış. Bunu da şöyle keselim. At nerede? Lan kaçma. Krista'yı alacağım. Boş ver şuradaki salağı. Krista daha güçlüdür yani mantık olarak. O zaten diğeri surların içinde yaşayan bir polisti. Ama ismini bilmiyorum. Annie konuşmuştu bir bölümde. Bu arada arkadaşlar e, filmi tavsiye ederim. Film bayağı güzel. Bu da aa vuramadım. Böyle göm. Oo, iyi vurdum. Bu bayağı iyiydi. on yedi bin vurduk. Krista geldi mi? Aa, Krista geldi. Tamam, gerisini boş ver. Gidelim şimdi.
助かりました。
Önemli değil canım benim.
ま だ戦えるならさっさと行け。
Şimdi şuradakini de öldürsek.
どうした化け物。
Tut. Şöyle arkasına geç göm.
俺の敵じゃ。
Şuradakini de öldürebilirim. Lan be. Şöyle dön arkasından. Göm. Zor mod olduğu için iki kere kesiyor. Yoksa tek vuruşumuzda öldürürüz tabi. Hatta dört bin vurmamız yeterli. dört bin bile zor vururuz. dört bini vurmak çok zor arkadaşlar. Tabi az olduğu için zor. Normalde biz en fazla on, yirmi bin vurabiliyoruz. Çünkü bu Levi ve kılıcı da çok iyi olduğu için. O yüzden vurabiliyoruz. Şuradan hayır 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 yeme yeme yeme.
まとめて相手して。
Lan yeme dedim sana. Neden? Sana acı çektireceğim oğlum.
Yeme dedim ulan sana. Ee ben geldim buraya. Hadi ne bekliyorsunuz? Ben hala çözemedim neyi beklediğimizi. Aa, kılıcımız bitiyor. Gazımız da bitiyor. Gaz yeri de yok. Neyse gazı boş ver. Ben gaz, bu, bu kadar gazla idare ederim. Ben Levi'yim sonuç olarak. Aa, bu da yine geliyor. Helal be, onu kim vurduysa helal olsun be. Beni kurtardı, az kala ölebilirdim.
おとなしくしてろ。
Başka gelmek isteyen?
まだ終わりじゃねえ。
Senin tipin hiç güzel değilmiş ulan.
おとなしく。
Left arm'ına niye vurdum ki? Nerede lan? Heh. Sen kimi tutmaya çalıştın? O Petra mıydı tutmaya çalıştın ulan? Ha yok, Krista'ydı mıydı lan? Sen kimsin Krista'ya karıştın? Ya yazıktır şu adama acıdım ya. Koş koş adama acıdım. Yazıktır adama ya. Oğlum buradan da gidemiyoruz ya. Doğru ya. Göremedim. Koş oğlum koş. Ölecek adam. Üçte manara sistemine geçme zamanı geldi mi? Hayır şimdi değil. Ama şimdi geçebilirim. Böyle geçsem. Giderken de şunun ayağını kesin de yardımım dokunsun bari. Tamam hadi görüşürüz. Ben sadece öyle yardım etmek için gelmiştim. Gazımız olmayınca da çok yavaşız lan. Ölüyorsan gelmeyeyim bak. Son anda yetişirim ama istemiyorsan gelmeyebilirim. Lütfen karışma, lütfen karışma. Ya karışma dedim sana ya. Krista yardım et, Krista. Krista yardım et. Ne oldu lan? Yakalandı mı? Yakalandı mı? Kim yakalandı? Aha. Neyse bari biz kaçak da kurtulak buradan. Kimi yakaladılar acaba? Hayır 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 hayır. Öldük ya. Hayır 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 hayır. Basıyorum, çok hızlı basıyorum, hayır ya. Ben oraya kadar nasıl geleceğim şimdi ya?
の力を信じて、結果は誰にもわから
Ben seni öldüreceğim. Bekle. Hah. Geri geldim arkadaşlar. Daha yeni bir hata oldu yine. Ee, şimdi hemen bir dakika, hemen geliyorum yine. Geldim arkadaşlar. Şimdi özel ışıklandırma <laughs> yaptım. Ee, odanın lambalarını açtım. Şimdi gördüğünüz gibi e, en son o ölmüştük Krista'yı mı kurtarırken. Ne olmuştu ya? Ha, Krista yakalanmıştı. Diğer adam da ölmüştü. Sonra baştan başlamıştık. Ben dedim e, o zaman ben şunları öldüreyim sonra gelin dedim. Videoyu durdurdum. E, sonra e, şu şey Krista'yla o Marlo denen adamı şey yaptım. E, aldım takımıma. Şimdi işte arkamdalar şu an, değil mi lan? Arkamda olun lütfen. Ha şöyle gösterilen devleri öldüreceğiz. Aa bak gördüğünüz gibi takım burada. Şimdi gelin beyler. Bize bir şey gösteriyor. Aha oradaki adamı öldür bana diyor. Öldürün diyor. Gideceğiz, onu öldüreceğiz. Özel gösterilmiş yani, o yüzden dedim de. Belki de olmayabilir. Öldürmeyeceğiz mi acaba? Küçükmüş. Hayır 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 hayır. Buna değil. Fokusu buna atma, şuna at. Sen kimin yanı lan? O benim takımımda. Benim takımımda herhalde, o yüzden. Böyle keselim. Tamam. O nasıl döndü lan öyle? Ya işte Levi'nin gücü. Aa, adam yakalandı, adam yakalandı. Koş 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 koş. Hayır hayır hayır. Ya. Onu zaten yetişem, yetişmem imkansız gibi bir şeydi. Sen de onun arkadaşısın değil mi lan? Sen de ta kendisisin. Onu yiyen adamsın sen de. Şöyle keselim. Oh mis. Temizledik. Sıra geldi şu şişkoya. Şişko bari. Yine yere yattı ya. En sinir olduğum şey. Evet, gazımız bitti. Hayırlı olsun. Şimdi amacım kafasına vurmak. Yeter artık, çok vurdum. Şimdi ben gazsız da yaşarım. Bunu iddia ediyorum. Şimdi geri git Levi, havaya bak. Git göm. Oo, ayıp ediyorsun ya Levi. Kılıcını da mı yitirdin? Sen hızlı bitiriyorsun kılıcı ya. Ayıp oluyor. Oğlum dikkatini dağıtayım ben senin. Hadi bakalım. Şimdi bana bak da görem. Al işte ya. Toparla göm.
Canı dolmuş adamın. Neyse öldürdük. Levi ayıp ediyorsun ya. Sen nasıl azalttın ha? Kılıç fazlaymış ya ama gaz eksik. Hah tamamdır. Şimdi şuradaki adamı yok. Dur diğer tarafa bak. Hangi adamı? Hangi gözümü tuttu biliyor musun? Şu, şu adam gözümü tuttu benim. Eren'e benziyor. Eren gibi. O zaman kurtarmamalıydım ama neyse ya. Buradaki amacımızı ben hala anlamış değilim ya. Abi kişi daha geldi. Hayır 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 hayır, yeme beni. Hah aferin tamam. Sen kimi yemeye geldin lan? Kimsin oğlum sen? Şimdi bir dakika. Ee, aha aha yemin ederim gelmiş. Oğlum ben de seni bekliyorum. Nerelerdesin? Lan sen değil, sen değil.
やはり人の上に立つ方は違う。
Ben seni nasıl öldürebilirim? Video programı yine durdu arkadaşlar. Bu bilgisayarda durmaz sanıyordum ama e, bu sefer hard diskten çekiyorum. O yüzden durdu arkadaşlar. Yine durdu. Ya bundan çok çekiyorum. Ne bilgisayarında olursa olsun her zaman bir şey oluyor ya. Kafayı yiyeceğim. En son şu salak devi öldürecektik. Hayır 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 lütfen lütfen ölmek istemiyorum lütfen. Lan korusanıza beni. Şerefsizler. Kaç kaç kaç, hızlı kaç, hızlı kaç. Onu tutma, kaç. Hayır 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 lütfen lütfen. Heh kaç. Tamam arkana bakma, kaç. Hızlı da gidemiyoruz ya. Ha tamam kimse gelmiyor şu an. Sakiniz. İki tane dev bizi görmüş. Lütfen gelmeyin. Ah geldi. Hayır senin küçüklüğünü yerim ha. Bebek ya. Bildiğin bebek bana saldırıyor ya. Ben Levi Ackerman'a bebek saldırıyor ya. Oğlum o devi getirin bana. Lan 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 dev gelmiş. Sendin değil mi lan bana karşı? Şu beni bana vuran sendin değil mi lan? Hayır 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 hayır. Manyak mısın? Oradaki adam da neyin nesi lan? Bas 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 geri bas. Sen beni yine tutmaya çalıştın. Bunu görebiliyorum ha. Ben kör değilim.
Bak. Siz kaç kişi geliyorsunuz oğlum? Akıllı olun, aklınızı alırım sizin. Tamam. Sonunda almak istediğim şeyi alabilirim. Nerede? Heh, orada. Sabahtan beri almak için uğraştığım, onun için öleceğim şeyi alıyorum şimdi. Al, ver kardeşim, ver. Şükür ya. Gaz sistemini aldım. Bu bizim için çok yararlı arkadaşlar. Yani acayip yararlı. Bu olmazsa yaşayamayız kısaca. Oo. Mevzu. Mevzular severim. Hemen geliyorum. Şu adam, şu kızı da alıp geliyorum. Merak etme. O Marlo'yu alamamışım niyeyse. Oha. Orada ne yaşanıyor lan? Etmişler lan, ora neresi öyle? Ana manyaklar. Şöyle geri çekil. Gömek şuna da hiç. Hayır. Hayır. Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Beni öldürmeye çalışıyor adam ya. Ya onu nasıl tutayım ben Allah aşkına? Neredeyim bir düşünsenize ya. Oğlum bunlar niye yakalanıyor böyle manyak gibi? Seni öldüreceğim, dur şöyle geçeyim. Misyon failed, onları mı kurtaracaktı? Ha yok. Lan. Lan kurtar beni. Scott hastayım. Hayır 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 ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bu ne kadar zormuş ya. Bari checkpoint olsun, Allah aşkına checkpoint olsun.
自分の力を信じて。
Ben o kadar bölümü bir daha geçemem. Hı? Checkpoint var, Allah'ıma şükürler olsun. En son buradaydık. Ha şu kafayı yedikleri yer. Ben en son ne, neden kaybetmiştim oyunu ya? Birkaç kişi ölmüştü. Ondan kaybetmiştik. Şimdi şöyle at bak. Ha şuradaki adam gözümü tutmadı.
Oğlum bunlar çok pis fazlalar ya. Oğlum kurtarsın biri beni. Manyak mısınız oğlum? Lan biri beni kurtarsın. Yine aynı adam ya. Benim grubum nerede Allah aşkına? Beni kurtaracak biri yok mu?
結果は誰にもわからなかった。
Kafayı yiyeceğim ya. Hepinizi temizleyeceğim oğlum. Bu efsaneyi bugün yazacağım buraya. Öyle bir temizleyeceğim ki fış diye. Görürsünüz oğlum. Ben dedim bu bölümde ne var Allah aşkına dev öldüreceğiz. Bir baktım aman tanrım dedim. Şuna bak. Şimdi ben hangilerini öldüreceğim? Şu üçünü öldüreceğim ilk başta. Ha ilk başta şuradakileri koruyacaktık. Onları kaybetmiştik hatırladığıma göre. Şu ikisi, şunu, şu ikisini bir kurtarayım ben. Öyle savaşırız. Bu kim lan?
あんな恐ろしい巨人がいるなんて。
Ana. Güçlü biri bu. Ama tanıyamadım seni kardeşim. Sen kimsin? Hayır yapma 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 lütfen lütfen. Sen değil sen değil ha. Tut. Lan! Oğlum bu kadar mı ya? Heh, aferin helal olsun. Ya şey mi yok? Blade yok. Heh kestim. Kaybetmedik değil mi adamı? Aa kılıçlar. Seni kötü öldüreceğim oğlum. Sen gıcıma gittin benim.
おとなしくして、おとなしくしてろ。
Sana acı çektireceğim. Şu, seni öldürüyordum ben en son. Sen adamı niye yiyordun değil mi lan? Ben bunun intikam tipine tüküreyim senin ya. Tipe bak. Tipe bak. Hayır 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 hayır. Tamam. Kaç. Hayır ya yapma, ölmek istemiyorum. Kaç. Tamam. Kaç. Levi sen ağlayacak bir adam değilsin hadi. Kaç şuradan. Mal mısın oğlum bak. Hayatın tehlikede. Doldur şunu. Ha şimdi yedim oğlum seni. Şuradaki adam hedefim benim. Şu var ya. Oğlum bu gaz sistemi de çok hızlı bitiyor ama ya. En önemli şey zaten gaz sistemimiz. O da bitmeden duramıyor zaten. Heh oh be. Oha bölüm de bitti. Şükürler olsun. Bu kadar kişi öldürmediğimiz için çok mutluyum.
Bunu da böyle öldüremiyoruz yani oyun şey olduğu için. Tamam, helal olsun Levi. Yine iyi yani. Normale göre iyi. Video çektim karardı lan hava, o ne öyle. Tamam, biraz yüzde sekiz biraz şey oldu, tamam hadi. Bir görev daha oynayalım. Bu bölümü ölmeden bitirmeye karar ver. <laughs> Karar verdim. Evet, karar verdim. Bu değil ha. Şimdi bunu oynadık. En zorunu açacağım arkadaşlar. En zor bölüm. Büyük ihtimalle öyle yani. Şu an görüldüğüne göre en zor bölüm o. Şimdi bir gidelim. Bakalım. Forest of Giant Trees. Aha. Benim mekanım. Yedim oğlum sizi. Oo, Mikasa Mikasa kanka aşkım benim. Gel buraya. Canımsın sen benim canım. Tuttum oğlum seni. Oğlum Mikasa grubumuzdaysa bu oyun yüzde yüz bizde. Çünkü bu Mikasa. Mik Mikasa. Aa vallaha Mikasa geldi mi lan? Aa vallaha geldi. Oğlum Mikasa seylik adam. Bizden bir sonraki değil, ondan sonraki en güçlü adam diyebilirim. Tam bilmiyorum ama herhalde öyle. Neyse ilk en baştakine gidelim Mikasa ile birlikte. Mikasa da fokuslayacaksın kardeşim. Koruma beni, gerek yok. Ben kendi icabıma bakarım. Oo, zırhlı devler. Zırhlı devler. Anlayan anlar. Bu oyun oynamış olanlar anlar. Mikasa! Hayır! Hayır yapma. Oyuna baştan başlarım. Yemin ederim oyuna baştan başlarım. Lan bana yapma, bana yapma, bana yapma, bana yapma. Hayır hayır hayır. Oğlum beni kim kurtarsınsa ona helal olsun lan. Ben kendim ne sanıyorum? Burada biz abiler olarak dövüşüyoruz. Sen, senin karışmana gerek yok. Değil mi Mikasa'cığım canım? Hayır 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 sakın. Hmm. Kızdım ama. Ayıp ettin kardeş, bak seni çok pis öldürürüm ha. Akıllı ol. Levi'yim diye şey yapma. Kısa boyluyum diye. Yerim oğlum seni. Kes kes kes.
Böyle at göm. Aa, aa hayır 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 kaç. Değiştir hızlı. Kılıç değiştir. Kılıç değiştir kardeşim. Levi. Beyler herkes saldırsın şu kola. Saldır Mikasa'cığım. Helal be ya. Helalsin be Mikasa. Oğlum sen çok güçlüsün ya. Tabi Levi daha güçlü ama Levi tabi daha çok seviyorum. Ama Mikasa da benim aşkım. Aslında Levi ile Mikasa evlense bir bölümde ne manyak olur be. O birlikte çalışsalar üf. Ben bile aşık olurum. Neyse dur. Oğlum benim gaz sistemim bitiyor ya. Abi bana yardım edin ya. Yenerim yenmesine de hepsini. Gaz sistemi önemli ya. Gaz önemli ya. Oğlum senin elini tutarım. Sonra yağmalarım. O elini ben kırarım. Akıllı. Oha bunu, bu ne kadar hızlı kesildi. Diğeri hayvan gibi kesiliyor lan. Bir de gaza hiç dokunmadım gaz. Gazım yok çünkü. Aa, kılıç yok. Kılıç da hızlı bitmeye başladı. Nasıl atlıyor şerefsize bak. Kes, hızlı kes lütfen. Şu devler karışmadan bana kaç. Kaç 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 kaç. Umurumda değil, kaç. Şunu da aldıktan sonra zaten görev bitiyor. Heh, şunu da kullanabilirim artık.
苦戦してやがる。
Geliyorum geliyorum merak etme.
まとめて相手して。
Sana kaçma isteyen yok. Geber. Kaçma kaçma. Öleceksin merak etme. Elinde sonunda öldüreceğim seni. Git gel. Git gel taktiği. Böyle geç gel. Ya yine video programı durdu arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Bu kaçıncı video durması ya? En son nerede kalmıştık? Şunu öldürelim ya. Dur. Öldüreceğim seni. Aa, kılıcımız yok. Lan lan lan. Bas. Tamamdır. O sıra videoyu hemen şunu şey yap. Tamamdır. Şimdi gel lan.
Kes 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 kes. Levi'nin gücü. Levi'nin gücü adına. Oh. Kafasına kafasına. Geç. Göm. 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 Oğlum şeyin bitecek. Ha, kılıç bitti. Kılıç önemli değil de şey bitecek ya. Gaz bitecek. Hadi son vuruş. Şükür. Şükür. Tamam, bunlar da zaten daha öldüremez. Bitti. İşte budur.
俺たちの勝ち。
Levi'nin gücü. Kim olursa olsun. Levi hepsini öldürür. Bu da en sonda artist bir son.
クソみてえな匂いだ。
B aldık. D aldık. S aldık. B aldık. Tüh be. Neyse yine iyi aldık. Hah, şükür bitti ya. Bin. Aa şey, Hanji'nin yakaladığı şey. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone butonu ve like butonunu duvara fırlatmayı unutmayın.